Benim kızım 14 yaşında, sen 16 yaşındasın. Benim kızım 2 yıldır kapalı. Ben onu 12 yaşında kapattım. Sen neden hala kapanmıyorsun? Hani dinimize göre neden yaşamıyorsun mesela? Teyze inan bu seni hiç ilgilendirmez. Artık bana böyle saçma sapan baskılar yapmayın. Sen zaten kızını zorla kapattın. Bunu hepimiz biliyoruz. Ne fark eder canım zorla ya da değil, sonuç olarak alıştı ve hayatından memnun. İbadet ediyor, şey yapıyor. Sen ne yapıyorsun? Instagram'a anca açık saçık fotoğraflar paylaşıyorsun. Bak ağzımı açtırma benim şimdi. Peki sana şu anda kızın açık desem. Ne saçmalıyorsun sen be? Yok gayet açık, bak Instagram'da fotoğraflarına. E çünkü seni engellemiş senden korktuğu için. Bak sen bu kıza baskıyla değil sevgiyle yaklaşsaydın her şey daha farklı olurdu. Belki de dinini de severdi. Yapmaz benim kızım, yapmaz. Sen yalancısın. Yapmaz benim kızım. Kız Ayten, senin bu kızın Mine'yi var ya, geçen de bir erkekle gördüm sokakta. Geçen de telefonla konuşuyordu gizli gizli. Kız sevgilisi mi var yoksa bunun, erkeklerle mi fingirdeşiyor? Bak şimdi çağırıp o telefonunu kontrol edeceğim. Kız Mine! Yine niye çağırdınız, ne oldu? Gel kızım gel, ne haltlar çeviriyorsun acaba? Ya ne alaka? Bana bak kız, seni geçen de erkekle gördüm. Daha bu yaşta ne işin var kız erkeklerle? Annene ver telefonunu. Telefonumu niye veriyorum ya? Ver şunu ver. Eğer erkeklerle konuşuyorsan bacaklarını kırarım. Bak bak bak. Erkek yok. Kız sildin mi mesajları? Doğruyu söyle. Asıl senin kızının sevgilisi var ya. Tabii seni Instagram'da engellediği için bilmiyorsun. Evet. Kız fingirdek bak, ağzından çıkanı kulağın duysun, benim kızım yapmadı öyle şeyler. Bekle, sana Instagram kullanmıyorum dedi değil mi? Ama almak sevgilisiyle kucak kucağa. Ana! Arkadaşıdır bu.